Evet değerli arkadaşlar, bugün Bursa'dayız. Hakikaten önem verdiğim şehirlerinizden bir tanesi Bursa. Adeta ekonominin kalbi Türkiye için Bursa. Bursa hızlı tren hattımızda hakikaten çok olumlu gelişmeler var. Biliyorsunuz en son ihalemizden sonra artık hiçbir eksiğimiz ve hiçbir mazeretimiz kalmadı. Projemizin bütün güzergahında çok yoğun bir çalışma var. Yani yaklaşık 4000'e yakın çalışma arkadaşımız arazide çalışıyor. Tüneller, köprüler, viyadükler, çok büyük hummalı bir çalışma var. Orada da amacımız 2024 yılı bitmeden bu projemizi bitirip Bursa'nın ve Türkiye'nin hizmetine sunmak. Hızlı tren hattımız bittiğinde hem Ankara'ya hem İstanbul'a hızlı tren konforunda ulaşım imkanı sunacağız. Bunu da bitirmenin ve kısa zamanda Bursa'ya ve Türkiye'ye kazandırmanın heyecanını şimdiden taşıyoruz. İnşallah Emek Yüksek Hızlı Tren hattı bağlantısı ve şehir hastanesine kadar uzanan hattımızı 2023 yılı bitmeden bitirmek için bugün kararlarımızı aldık ve ona göre talimatlarımızı da verdik. Bu da Bursa'nın hakikaten raylı sistem konforu ve şehir içi taşıması konusunda da kaliteli, konforlu, güvenli bir taşıma hizmetini Bursa'ya kazandırmış olacağız bu projemizle birlikte. Ayrıca proje kapsamında da Görükle bölgesini ekledik. Orada da iki istasyonumuzu ve bütün metroların depo bakım onarımlarını yapılabileceği bir alanı da yine bu projemiz kapsamında inşallah inşa ederek Bursa'nın hizmetine sunacağız. Ve aynı şekilde Görükle'deki kavşaklarımızı da yeniden dizayn ederek buradaki ulaşım ihtiyaçlarına göre de ihtiyaçlara cevap verir hale getireceğiz. Bugünkü katılımlarınızdan dolayı sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.